Kreşi niye kapatıyorlar? Kadın çünkü çocuğunu bırakamaz. Kadın çocuğunu kreşe bırakırsa, anne çocuğunu kreşe bırakırsa eğer, bunu düşük ücretle, hatta ücretsiz, maliyetsiz özgürleşecek çünkü çalışacak bir yandan da. Çalışmak, yani bir hani Nazi toplama kamplarında e, girişinde yazıyor ya gizlemek için. Çalışmak özgürleşmektir diye. Bu anlamda bir çalışma değil. Bunların anladığı çalışma Nazi toplama kamplarının kapısındaki çalışma. Bunu bir kölelik ve bunu bir sefalet, bunu bir kadının aşağılanması gibi sunmaya çalışıyorlar. Değildir. Kadının erkeğine bağımlı olmadan, erkeklere bağımlı olmadan kendi ayaklarının üzerine durabilmesi kadının üretime katılmasıdır. Kadının yönetime katılmasıdır. Kadının karar alma süreçlerine katılmasıdır. Kadının ekonomik bağımsızlığını kazanmasıdır. Bunun yolu da kadının çalışma hakkından geçer. Çalışıp çalışmamak kadınların tercih edeceği bir şeydir ama bir rejim kadınları çalışmaya teşvik etmek durumundadır. Yani nüfusunun yarısını çalıştırmayan, yarısını evde oturtan bir rejimin, bir ülkenin gelişmesi ve kalkınması mümkün değil. Avrupa'nın, Batı'nın ilk kırdığı şey budur. Ya kadının köleliğinin ortadan kaldırılması ve özgürleşmesidir. Bunu daha sonra işte bin dokuz yüz altmış sekizde kadının cinsel devrimi vesaire ile kadının sosyal ve e, siyasal hakları ve özgürlükleri daha da genişliyor. Kişisel, bireysel özgürlükleri daha da genişliyor. Bu ayrı bir bahis.
Evet.
Ayrıca tartışılabilir. Kadın hareketleri gelişiyor. Feminist hareket doğuyor ve büyüyor. Sosyalist mücadelenin getirdiği bir dizi haklar var zaten. Bir kazanımlar var. Bunlar bir yana ama kreşlere karşı iktidarın mücadelesinin altında bu yatıyor hocam. C H P'nin kreşlerini kapatma çabasının altında bu yatıyor. Tabii. Kadının özgürleşmesini engellemek. Ya on bin aile İstanbul'da bundan yararlanıyor. on bin aile. Bu büyük bir sayı.